23. Tembih. Fakiri doyurmak. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim, Allah Teala iyi huylu, doğru ve dürüst olan kullarını methederken, mallarını ihtiyaç sahiplerine, güçsüz ve aciz kimselere vermek ve onların yardımına koşmakla vasıflandırılmıştı. Bu sebeple Allah'a kulluk için yaratılan insanın en mühim bedeni ihtiyacı gıdadır. İnsanoğlu bu ihtiyacını karşılayamadığı takdirde hayatiyetini sürdüremez. Dolayısıyla varoluş gayesi olan kulluğu da ifa edemez. Bu sebeple açları doyurmak ve susuzlara su vermek en hayati hizmetlerden biridir. Allah Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Defteri sağdan verilenler cennetler içindedirler. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Suçlular der ki, biz namaz kılanlardan değildik. Fukaraya yemek yedirmezdik. Batıla dalanlarla birlikte biz de dalardık. Ceza gününü de yalanlardık. O haldeyken ölüm bize gelip çattı. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar! Birbirinize selam veriniz. Yemek yediriniz, insanlar uyurken geceleyin namaz kılınız. Böyle yaparsanız selametle cennete girersiniz buyurmuşlardır. Kardeşlerim, nitekim açları doyurmak faziletli bir ameldir. Yetimi ve yoksulu doyurmak, zorluğu nispetinde bereketli ve feyizli bir hizmettir. Bu bereketli fırsatı kaçırarak sarp yokuşu aşamayanlar, yani infak faziletini gösterebilmek için sarp bir yokuş gibi çetin olan nefs engelini bertaraf edemeyenler, ahirette çok pişman olacaklardır. O vakit geldiğinde pişman olmamak için bugün en yakınımızdan başlayarak yoksullara yardım edelim.
Unutmayalım, Ramazan ayındayız. Gerçi bu millet öyle âli cenap bir millet ki, tarih sahnesinde kimseye eziyet etmediği gibi daimi mazlumun, daimi gözyaşı dinmeyen yetimlerin her daim yanında olmuştur. Yapıyoruz, yapacağız. Ama Ramazan ayındaysak kat be kat daha fazla yapacağız. Allah yapanlardan eylesin. Selam ve dua ile.